Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Fiyatlarda indirim istiyorsanız videoya başlamadan önce hemen videoya beğeni atın. İndirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Evet, ilk ürünümüz alüminyum döküm tencere yirmi dört santimetre, fiyatı altı yüz lira. Boyalı metal kapaklı kavanoz bin dört yüz mililitre, fiyatı doksan lira. Üçlü renkli kulplu borosilikat cam fincan yüz elli mililitre, fiyatı yetmiş lira. Rose Gold döküm kek kalıbı, fiyatı iki yüz lira. Yuvarlak kulplu on iki parça kahve fincan seti, fiyatı iki yüz elli lira. Süzgeçli saklama kabı bin beş yüz mililitre, fiyatı yirmi beş lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın, indirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Kızartma tenceresi kırmızı renk dört buçuk litre, fiyatı üç yüz lira. Gökkuşağı Rose Gold döküm kek kalıbı, fiyatı iki yüz lira. Paşabahçe üçlü çerezlik on dört santimetre, fiyatı doksan lira. yedi parça granit tencere seti, fiyatı dokuz yüz lira. Metal bölmeli patates soğan kovası on sekiz litre, fiyatı yüz otuz lira. on iki parça çay seti füme renk, fiyatı yüz yetmiş lira. Oval kaydırmaz tepsi otuz dört e kırk dört santimetre, fiyatı yüz lira. Altılı streç silikon kapak seti, fiyatı altmış lira. Altılı bardak seti füme renk dört yüz yirmi beş mililitre, fiyatı iki yüz lira. Mutfak sıvı sabunluk, fiyatı altmış lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim sizlere. Cam kupa dört yüz mililitre, fiyatı elli lira. Çelik kevgir otuz üç santimetre, fiyatı kırk lira. Pipetli bardak üç yüz yetmiş mililitre, fiyatı yirmi beş lira. Çelik termos bakır renk iki litre, fiyatı üç yüz elli lira. Süngerli sıvı sabunluk, fiyatı yüz kırk lira. Ahşap kapaklı kavanoz bin dört yüz seksen mililitre, fiyatı altmış lira. on üç parça kahvaltı takımı, fiyatı iki yüz yirmi lira. Çekmece içi kaşıklık, fiyatı elli lira. Kağıt havlu tutucu, fiyatı kırk lira. Limon sıkacağı, fiyatı otuz lira. Çini üçlü sosluk, fiyatı altmış lira. Kaydırmaz tepsi yirmi üç e otuz üç santimetre, fiyatı kırk lira. Paşabahçe Otto altılı bardak üç yüz on beş mililitre, fiyatı altmış beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Emaye çaydanlık, yeşil renk iki virgül sekiz litre, fiyatı üç yüz elli lira. Dörtlü karnaval kaşıklı dondurmalık, fiyatı altmış lira. Mutfak makası, fiyatı kırk lira. Termos beş yüz mililitre, fiyatı yüz yirmi lira. Büyük boy cezve üç yüz elli mililitre, fiyatı yüz lira. Porselen nora katlı kurabiyelik, fiyatı doksan lira. Tavşan kapaklı kupa dört yüz elli mililitre, fiyatı seksen lira. Piramit model rende, fiyatı yetmiş lira. Papilla Radio emoji tava yirmi sekiz santimetre, fiyatı yüz on lira. Hasır bezli kare ekmek sepeti yirmiye yirmi santimetre, fiyatı seksen lira. Döküm granit yumurta sahanı yirmi santimetre, fiyatı iki yüz lira. Limon sıkacağı ve limonluk, fiyatı yirmi beş lira. yedi parça standlı bıçak seti, fiyatı yüz yetmiş lira. Yağlık bir litre, fiyatı altmış lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bambu on iki parça çay seti, fiyatı yüz otuz lira. Silikon lavabo süngerlik, fiyatı yirmi lira. Kaşık altlığı, fiyatı otuz lira. Akrilik süzgeç siyah renk, fiyatı elli lira. on parça mutfak seti, fiyatı yüz elli lira. Saklama kabı dört yüz on beş mililitre, fiyatı kırk lira. Sarımsak, soğan ve limon saklama kabı, fiyatı otuz lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Korkmaz Perla Junior üçlü tencere takımı, fiyatı sekiz yüz elli lira. otuz altı parça titanyum gold çatal kaşık bıçak seti, fiyatı dört yüz lira. otuz dört santim çift taraflı tava, fiyatı üç yüz elli lira. Bambu altı parça kaşık seti, fiyatı yüz lira. Klasik ikili granit tencere ve tava seti, fiyatı üç yüz lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın, indirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Papilla yirmi santim makarna tenceresi, fiyatı iki yüz lira. Pedallı çöp kovası yirmi beş litre, fiyatı yüz lira. Şarjlı tiftik ve kazak tüy toplama makinesi, fiyatı doksan lira. Üçteker ekose pazar arabası, fiyatı iki yüz elli lira. Tezgah üstü plastik kapaklı çöp kovası üç litre, fiyatı yüz lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, fiyatı yirmi lira. Şafır termos bir virgül üç litre, fiyatı yüz elli lira.
Üçlü sahan seti on sekiz, yirmi, yirmi iki santim, fiyatı iki yüz elli lira. Porselen ikili kahve fincan takımı, fiyatı altmış lira. Bakalit kulplu çaydanlık ve cezve takımı, fiyatı dört yüz lira. Metal çırpıcı seti, fiyatı otuz lira. Yuvarlak örgü tepsi, fiyatı yetmiş lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim sizlere. İkili kanepe kırmızı renk, fiyatı bin lira. Çift kişilik nevresim takımı iki yüze iki yüz yirmi santimetre, fiyatı üç yüz lira. Köşe koltuk takımı ve puf, fiyatı üç bin lira. Kek kalıbı yirmi iki santimetre, fiyatı iki yüz lira. altı kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı yüz doksan lira. Oval kase yirmiye on üç santimetre, fiyatı yirmi lira. Klasik altmış beş santimetre banyo dolabı beyaz renk, fiyatı bin beş yüz lira. iki adet kafe, balkon, mutfak sandalyesi, fiyatı altı yüz lira. Ahşap yirmi sekiz santimetre çiçeklik saksı standı, fiyatı otuz lira. Hareket sensörlü U S B şarjlı L E D ışık, fiyatı yetmiş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. üç yüz altmış derece dönen banyo ve buzdolabı düzenleyici tepsi, fiyatı seksen lira. Dış kapı önü ve iç mekan paspası, fiyatı elli lira. Damlatmaz ikili cam yağlık beş yüz yetmiş mililitre, fiyatı elli lira. Çevirme kollu pratik doğrayıcı rende, fiyatı iki yüz yirmi lira. Ekmek saklama kabı, fiyatı yüz elli lira. Paşabahçe dört parça Arda Türkmen hazırlık seti, fiyatı iki yüz lira. Kaşıklık ve havluluk seti, fiyatı yüz yetmiş lira. İki katlı mat siyah bulaşıklık, fiyatı yüz altmış lira. Elektronik profesyonel bıçak bileyici üç açılı, fiyatı kırk lira. Kili sosluk üç yüz elli mililitre, fiyatı yüz lira. Tefal manuel rondo beş yüz mililitre, fiyatı dört yüz elli lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Cam üçlü top mantar kapaklı kavanoz, fiyatı yüz yirmi lira. Kivi pilli L E D ışıklı baharat öğütücü, fiyatı yüz kırk lira. Üçlü spatula seti, fiyatı seksen lira. Zeytinyağı spreyi üç yüz mililitre, fiyatı yüz elli lira. Paslanmaz çelik buharda sebze pişirme ve haşlama aparatı, fiyatı elli lira. üç bıçaklı ipli el rondosu, fiyatı elli lira. iki adet seramik bıçaklı baharat değirmeni, fiyatı yüz lira. Üçlü prizma lüks ahşap kapaklı kavanoz, fiyatı iki yüz elli lira.
Ekmeklik, peçetelik, baharatlık, saklama gözlü dolap, fiyatı iki yüz elli lira. Pratik yaprak sarma makinesi, fiyatı otuz lira. Paslanmaz çelik rende, fiyatı seksen lira. Bambu kapaklı cam yağdanlık dokuz yüz mililitre, fiyatı yüz elli lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Şarjlı otomatik damacana su pompası, fiyatı yetmiş beş lira. Pratik ahşap saplı rulo hamur açıcı merdane, fiyatı elli lira. Çelik ikili çırpıcı set, fiyatı otuz lira. Kili damlatmaz yağlık bin mililitre, fiyatı altmış beş lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.